Avrupa Birliği Terörle Mücadele Koordinatörü Gilles de Kerchove, Usame Bin Ladin'in ölümü konusunda tedbiri elden bırakmamak gerektiğini, sevenlerinin Bin Ladin'in izinden gidebileceğini söyledi.
Ça dégrade un petit peu plus Al-Qaïda comme organisation, puisque depuis quelques années, le cœur d'Al-Qaïda, il est situé entre le Pakistan et l'Afghanistan, était déjà sous forte pression.
Onun ölümü El Kaide organizasyonunu biraz daha yıprattı. Çünkü yıllardır Afganistan'la Pakistan arasında bulunan El-Kaide'nin kalbi zaten baskı altındaydı.
Des attaques de drones, des attaques de l'armée pakistanaise, des attaques de la coalition de l'OTAN en Afghanistan.
İnsansız hava uçakları, Pakistan ordusu, Afganistan'da NATO güçleri organizasyonu sürekli hedef alıyordu. Nitekim El-Kaide'nin 11 Eylül sonrası olduğu gibi bir tehdit oluşturduğunu sanmıyorum.
Donc je ne pense pas que Al-Qaïda Core soit encore une menace comme elle était au lendemain du 11 septembre. En revanche, on a d'autres formes de menaces, comme par exemple les franchises régionales, Al-Qaïda dans la péninsule arabique ou Al-Qaïda au Maghreb islamique, qui se sont développées et qui pourraient d'ailleurs profiter du contexte de cette printemps démocratique dans le monde arabe, mais qui conduit à un certain nombre de réajustements, à se renforcer et à renforcer la menace qu'ils représentent.
Ancak farklı tehditlerle karşı karşıyayız. Arap Yarımadası'ndaki İslami Mağrip'teki gelişmiş gruplar Arap dünyasındaki karışıklıktan faydalanarak güç kazanmak için yeni düzenlemelere gidebilirler. İşte bu şekilde tehdit oluşturabilirler. Ve tabii ki ne yazık ki çok azı da olsa bunların bazıları Avrupa'da yaşıyor ve birey olarak giderek radikalleşiyorlar.
Et puis il y a aussi, malheureusement, mais c'est tout à fait infime, mais quelques individus qui vivent en Europe, qui se radicalisent, je dirais de manière assez individuelle, qui ont souvent un certain nombre de supports logistiques et qui peuvent envisager des opérations.
Bu kişiler potansiyel bir tehdit oluşturuyor çünkü onlara lojistik destek sağlanıyor. Yani her an operasyon düzenleyebilirler.
Dans le court terme, certainement qu'il faut être vigilant, et ça a été dit de manière très claire par plusieurs responsables politiques en Europe et aux États-Unis.
Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri yetkilileri bugünlerde çok ihtiyatlı olmamız gerektiğini söylüyor.